İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı can yürekten temenni ediyorum. Sizin için güzel bir kahve kolektifi, yarım asırlık tecrübe ile MERTSULTİ Sultan ablanızdan. Hadi güzel niyetlerinizi tutun arkadaşlar. Enerjilerimizi eşleştirelim. Enerjilerimizi aktif edelim ki güzel olan her şey sirayet etsin diyoruz. O hadi gözünüz aydın, gözünüz aydın. O kadar güzel bir kahve yorumu ki peş peşe alacağın haberler seni ferah çıkartacak sevgili arkadaşım. O kadar aydınlık ki anlatamam sana. Bak, çok darda kaldığım bir konu, git gel yaşıyorsun ve artık ama iyi ama kötü, ama olumlu ama olumsuz. Bu konuda ben kararı alıp ferah çıkmak istiyorum. Acabalarda beni bırakan şahsın sonunu da görmek istiyorum dediğim bir enerjidesin ve emin ol kısa vade içerisinde bunu göreceksin ve de sen gitgellerini bitirip yoluna bakacaksın. Güçlü bir, bak burada güçlü bir boz ayı var, görüyor musun? Boz ayı ne demek falda? Güçlenmek, kudretlenmek, ayağa kalkmak, maddi manevi çok çok güçlü bir konuma gelip yıkılmayacak bir durumda olmaktır. Ada bundan güzeli olamaz yani arkadaşlar. Ve bu boz ayının bir manası da şudur. Geçmişte sana yapılan, kötülük yapan insanların akabetini görmendir arkadaşım. Bak, sen o kadar çok belaların, olayların, yalanların, ayak oyunların içerisinden çıkmışsın ki bayağı bir de zamanını almış. Yani sen kendini haklıyım, haksızım boyutundan ziyade atılan iftiraların canını yakması, yalanların, senin üzerinde dönen yalanların canını yakmasından dolayı sen ilahi adalet istemişsin. Deniz kızını görüyor musun sevgili arkadaşım bak. Ya bu deniz kızı o kadar güzel ki sen çıktığın belaların içerisinden şunu söylemişsin. Ben Allah'a sizlere havale ettim. Rabbim sen benim elimden tut. Bu girdabın, bu pisliğin içinden sen çıkar beni demişsin arkadaşım. Rabbim de senin elinden tutmuş, bu pisliklerin içerisinden çıkartmış. Balık, para, gördünüz mü? Çok güzel bir para var. Bu parayı alacaksınız. Arkadaşım bir cenaze olayı var. Cenazenin altı dolu bak.
Cenazenin altının dolu olması kan bağının yakın birisinin vefatı demektir. Bunun altının dolu olması mal, para, miras konusunun olacağı ve dolayısıyla yakın bir kan bağı olan bir insan vefatı diyor arkadaşım. Sen yakın zaman içerisinde bir bayrak altına gideceksin. Resmi bir evrak imzalayacaksın. Bu resmi evrak boşanma olabilir, para olabilir ama senin çok istediğin bir konu. Bu konuda sen imzaladıktan sonra sen yani öyle bir şey ki hani şapkayı atarlar, elindeki bir şey atarlar da oley derler ya. O şekilde oley ya Rabbim şükür diyeceğin bir enerjiye giriyorsun, haberin olsun. Burada bir cami çıkmış arkadaşım. Caminin üstünde de deve çıkmış. Cami tavaf ettiğin, kafanda döndürdüğün konuyla ilgili, yerleşimle ilgili bir konu. Bu yerleşimi yapacaksın ama daha henüz değil, deve daha oturmuş bir halde, ayağa kalkmış bir halde değil. Yalnız senin bu yerleşim konunla ilgili 3 tane insanla fikir alışverişinde bulunuyorsun. Ama bu insanlara da çok güvenme derim. Kendi kararını kendin ver. Kendi göbeğini kendin kes arkadaşım. Bak fincanın altı o kadar mı güzel olur? O kadar güzel olur. Bak arkadaşım şuradaki D harfini, belirgin D harfini görüyor musun? Bak şu D harfi. D harfinin ortasındaki aydınlığı görüyor musun? Yani bunu elinle çizsen böyle olmaz bak. İsminde, adında, soyadında D harfi olan bir insan. İnsan seni o kadar sıkıntıya boğmuş ki adında veya soyadında bu insanın D harfi boğmuş ki şu anda bu insan kendi pisliğinde kendi boğuluyor arkadaşım. Bunu da belirtelim. Bak burada çok güzel bir kalp var. Bu kalp sevgiyle alakalı, yolla alakalı bir kalp. Bu kalp de sana sunulacak yani bir sevgi, bir sevgi, bir aşk, bir evlilik, bir duygusallık konusunda bir teklif olabilir diyorum. Sevinç gözyaşların akıyor. Senin muradının olması ramak arkadaşım. Bak seni engelleyen insanları hayatından tamamen çıkartmışsın. Ve burada boynuzlu yılan. Yılanı görüyor musun arkadaşım? Bu yılan senin ayağının ucunda. Bu yılan seni sokmak için ağzı açık bir şekilde bekliyor.
Ama seni koruyan iki tane melek var arkadaşım. Bu yılanın seni sokmasına müsaade etmeyecekler. Kati olarak bu yılan kendi pisliğinde boğulacak. Bak bunu da net söylüyorum. Koruyucu iki tane meleğin var. Rabbim katından gelen bir melek. Bunların sana kötülük etmesini engelliyor. Bak burada el ele tutuşmuşsun. Çok istediğin bir insan ya da hayatını almak istediğin bir insan ya da sana teklif edilecek bir yeni bir sevgi, yeni bir aşk diyebilirim. Yeni bir yuva diyebilirim. El ele tutuşmuşsun. Ani bir kararla hayatına birisini alabilirsin. Ani bir kararla bir evlilik yapabilirsin. Yani eğer evlilik düşünüyorsan bunu alıp kabul et. Bekarsan bunu alıp kabul et. Çünkü çok mutlu olacaksın. Mutluluktan ayağın yerden kesilecek ama bu insanın teklifini değerlendir. Çünkü neden? Tamamen iyi niyetle senin hanene gidiyor arkadaşım. Sana zulmeden insanları tamamen arkanda bırakmışsın. O arkanda bıraktığın insanlar senin düşüncelerine, senin eylemlerine çözemedikleri için sana düşman olmuşlar sevgili arkadaşım. Yani seni alt edememişler. Alt etseler, egoları tatmin olsa mutlu olacaklarmış arkadaşım. Bunu da belirteyim. Hadi bakalım güzel niyetlerinizi tutun. Sevgili arkadaşlarımın niyetleri olumlu olacaksa aydınlık gelsin diyelim. Tutun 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 ve açalım. Bak parasal anlamda bir gelişme. Bak bu parasal anlam iş olur, para olur, mülkiyet olur. Ama kesinlikle sizin elinize girecek bir konu. Bak burada kilit var. Birisi senin nasibini, rızkını kitlemiş olabilir. Birisi senin sana ulaşamasınlar diye senin ilişkinle ilgili bir enerji çalıştırmış olabilir. Kim ne yaparsa yapsın sonunda sen bu istediğine muvaffak olacaksın canım arkadaşım. Ve artı bak burada bir engel var. Bu engelin kalkması birli bir vaat ediyor. Yani ya sen birini engelledin ya karşı taraf seni engelledi. Sosyal medya olur, görüşme olur, telefon olur. Bu engelin kalkmasını ve bu insanın yanına gelmesi talebin var. Ve bu talep de gerçek olacak. Birli bir vade diyor arkadaşım. Bu birli bir vade içerisinde tamamen bu insanla yüz yüze gelip yüzleşeceksin. Ama yüzleşme sonunda da restleşeceksin. O engeli kaldırıp yüzleşmek, engeli kaldırıp da yüzleşmek istediğin insan engeli kaldırdığında seninle yüzleşmeye hiç cesareti yok. Neden yok? Artık sana yüzü yok. Çünkü senin arkandan çevirdiği oyunlar, dedikodular. Yani tükürdüğünü yalamak istemiyor arkadaşım. Özet bu.
Bu insan tükürdüğünü yalamak istemiyor çünkü tükürdüğünü yalayacak az bir süreç kalmış diyorum. Evet arkadaşlar, aldım, kabul ettim. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum bu arada. Özel açılımlar var arkadaşlar. Birebir yüz yüze, face to face bakıyoruz. Evet, gecenin kolektifi şifa olsun sizlere. Görüşmek üzere diyorum. Sevgiler, saygılar.